Evet, yeni bir on beş dakika. Ali Murat Kırık gene geldi. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Sağ olun. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşı ile beraber en çok işte nükleer tehditten konuşmaya ve bu dillendirilmeye başladı. Bundan korktuk, nükleer tehditten. Şimdi de işte siber bir tehditten korkuyoruz. Bu artık gündemde. Siber bir güce sahip olmak bugünün dünyasında neden önemli?
Son derece önemli çünkü geleceğin savaş alanı sadece nükleer değil. Önce caydırıcı olabilmek adına da zaten bu tedbirleri almak durumundasınız ki Türkiye'nin işte bu söylemiş olduğum sadece jeopolitik çerçeve değil, bakın kazanımlarıyla birlikte aslında güvenlik üreten bir merkezde küresel etkili güce dönüştüğünü de rahatlıkla ifade edebiliriz. Çünkü milli yazılımlar, savunma sanayindeki gelişmeler artı e, oyun kurucu bir aktör olarak şu anda bölgede, şu anda e, Türkiye'yi bir tarafa bırakalım.
Hı hı.
Hani biz kendimizi şey yapıyor olmayalım. Başka herhangi bu şekilde etkin olabilen bir devlet görüyor musunuz? Yani şu an İran'ın halini görüyorsunuz. Çevrede güneyimizde devlet kalmadı. Rusya-Ukrayna savaşından sonra oradaki herkes zaten tedirgin ve aslında Avrupa şu an enerji arz güvenliği ile ilgili çok kötü bir kışa hazırlanıyor ve bütün dünya şu an yaparken şu anda sadece güven veren ve gelecekle ilgili Türkosfer diye işte bugün mesela bütün Portekiz iki Türk milli futbolcuyu konuşuyor.
Hı hı.
Yani son derece önemli. Yani dolayısıyla her şey şu anda herkes bakın Avrupa'da bir ay önce bir ziyarette eğitim alırken yaratıcılık herkes Polonya'dan, İspanya'dan herkes Türkiye'ye gelip İstanbul'u görmek ve aslında orijiniyle ilgili bile başka başka cümleler içine giriyor.
Hı hı.
Çünkü her şey güce akar Seda Hanım. Yani dolayısıyla Türkiye o güçle ilgili alanda e, küresel algıda strateji, kuvvet, zaman, mekan, algı neticesinde bambaşka algılanıyor.
Hı hı. Hı hı. Siber güvenlik konusunu size de sorayım. Önemli bir konu, giderek de daha e, önem kazanıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Bizim örneğin e, şimdi e, bu cihazlardan, yani birinci bölümde konuşmuştuk ya sizinle, çağrı cihazları veya te, e, telsizler gibi.
Hı hı. Hı hı. Telsizler.
Şimdi bunlar evet bir e, fiziki müdahale sonucu birer bomba haline gelmiş cihazlar.
Hı hı.
E, Güvenlik birimlerinin özellikle böyle toplu alımlarda herhalde bir takım şey kurallara dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bir takım güvenlik önlemleri alınması kuşkusuz gerekiyor.
Hı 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 hı.
Mesela ihalelerle alınmaması gerektiğini söylüyorlar. Nedir bunun önemi ve nasıl koruyabilir milli olarak milli kurumlar kendini?
Heh, çok güzel söylediniz. Şimdi bizim aslına bakarsanız U S O M'umuz var. Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezimiz var. Bu çalışıyor. Mesela ben bir saldırı vesaire olduğunda direkt orayı takip ediyorum. Çünkü niye? Doğru bilgiyi oradan alırım.
Hı hı.
Biliyorsunuz böyle puslu havalarda sosyal medyada da çok fazla dezenformasyon olmaya başlıyor. Şu oldu, bu oldu vesaire. Çünkü bu işin bir kanadı da psikolojik. Yani insanlara sonuçta üstünlük sağlamak zorundasınız.
Hı hı.
Ama şimdi Sedan, Bir de realite var. Küresel bir dünyada yaşıyoruz. Küresel köy kavramı var. İşte Marshall McLuhan her zaman ifade ettiğimiz. Dünya küresel bir köye dönüştü. O dönem için televizyon için söylediler. Şimdi internet için söylediler. Bizde şöyle bir durum söz konusu. Yani biraz da popüler kültürün de çok ciddi bir etkisi var. Bizim unuttuğumuz sosyolojik bir yapısı da var bu işin çünkü. Sosyal medya aracılığıyla bize aslında bazı cihazlar enjekte edildi zihnimize. Bu cihazı almazsan ikinci plana atılırsın. Bu cihazı kullanmazsan ön plana çıkmazsın. Bu yazılımı almazsan bertaraf edilirsin şeklinde. Dolayısıyla ne oldu? Siz kendi cihazlarınıza güven, güvenmemeye başladınız. Dolayısıyla dışarıdan cihaz almaya başladınız. Bunu devletler kanadında gerçekten yapabilirsiniz. İşte mesela Milli Savunma Bakanlığı dün açıklama yaptı bu olaylar üzerine. Bizimkiler dedi, yerli milli dedi.
Evet.
Çünkü niye?
Öyle dedi, evet.
Aselsan'ın ürettiği, Havelsan'ın ürettiği, Baykar'ın ürettiği teknolojileri kullanıyoruz. Bunlar tabii ki devlet ve askeri kanatta gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Ama şimdi Seda Üretir var, Ali Murat Kırık var, İlkin Başar Özler var, Ali Poyraz Gürson var. Sonuçta bizlerin hepsinde de telefon var. Şu an biz telefonumuzun bataryasının içerisini göremiyoruz. Batarya olup olmadığını bilmiyoruz. Bize kapalı bir kutu veriliyor, biz bunu kullanıyoruz. Ve bu cihazlar özellikle bu diyor Türkiye'ye üretilerek gerçekleştirilen, Türkiye'ye gönderilecek parti deniyor. Bu diyor Fransa'ya gönderilecek parti, bu diyor İtalya'ya gönderilecek parti. Burada şöyle bir şey de çıkıyor aslına bakın.
Öyle mi yapılıyor gerçekten?
Tabii.
Ticari olarak çok maliyetli bir şey değil mi bu yahu?
Tabii. Aa, kesinlikle diyor ki bu diyor Türkiye'ye gönderilecek parti. Bu cihazlar Türkiye üretimi. Türkiye'ye gönderilecek. Arabistan'a gönderilecek olan farkı Türkiye'ye gönderilecek fark. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Siz kaleyi içten fethetmek istiyorsanız o Truva Savaşı'nda olduğu gibi artık savaşlar topla tüfekle yapılmıyor ki. Teknolojinizi o ülkeye entegre ederseniz sizi dinlerler de, takip de ederler. Mesela şu patlama konusu, birkaç gündür mesela patlama konusu hepimizin sonuçta gündemine gelmeye başladı. Biz de düşünmeye başladık.
Hı hı.
Acaba bizim cihazımız patlar mı patlamaz mı? Şöyle düşünün. Bu cihazların içerisinde regüle edecek, sıcaklık belli bir noktaya geldikten sonra bataryanın patlamasını önleyecek bir şekilde diyor ki yazılım artık diyor bundan sonra şarj etme işlemini gerçekleştiremezsin. Çünkü ilgili sıcaklığa erişti, soğumayı bekle. Bu ne demektir? Sizin internet aracılığıyla bir siber saldırı gerçekleşmesi demek, bunun işletim sistemine entegre edebileceğiniz diyorlar ya, biz çok güvenliyiz diyorlar, uçtan uca şifreliyiz diyen bazı yazılımlar var.
Hı hı.
iki bin on dokuz yılında İsrail'i N S O firması Pegasus casus yazılımını yükledi ve herkesi dinledi, bütün devlet liderlerini dinledi. Demek ki dijital ortamda her zaman yok.
Güvenli alan yok. Evet.
O zaman bu ne demektir? Bizim artık alacağımız Amerikan mallarında ya da dünyanın herhangi bir noktasına gelecek ürünlerde ya da size Seda Hanım ben size bir tane cep telefonu hediye ediyorum, buyurun güle güle kullanın dediğinizde artık sizin her zaman aklınızda bir şüphe oluşacak.
Hı hı.
Acaba evet bunun içerisinde acaba bir patlayıcı mı var Beni acaba hedef olarak mı aldılar gösterdi.
Kutu kapalı bile olsa mı?
Onu bırakın, G P R S üzerinden, G P S sinyalleri üzerinden çok rahat bir şekilde takip edildiğimizi lütfen unutmayın.
Onu zaten biliyoruz.
Evet.
Onu zaten biliyoruz, evet.
Çin'de, Çin'de üretiliyor hepsi.
Evet.
Merak edecek bir şey yok.
Peki. <laughs>
Evet.
<laughs>
Peki, savaş yöntemlerinin bu durumda değiştiğini söyleyebilir miyiz? Eğer bu yöntemler geçmişten bugüne savaş yöntemleri değişti diyebilir miyiz? Ve e, müstakil bir siber güvenlik e, teşkilatının kurulmasından söz etti. E, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan çok yakında hayata geçecek dedi. E, bunu nasıl yorumlarsınız?
E, tabii ki yöntemler e, her savaş, her savaşın ya da her muharebenin bir sonrakine bir etkisi olarak ortaya çıkan bir şey ve teknolojinizin geliştiği ölçüde de sizin yöntemleriniz gelişiyor. Yani şeye bakın, e, Kuzey-Güney Savaşı'nda Amerika'da var olan bütün yöntemleri gidip Avrupalılar orada izlediler, uzmanlar aldılar, geldiler. Birinci Dünya Savaşı'nda neredeyse birebir tıpkısını aynısını kullandılar. İki savaş arasında gelişti. İkinci Dünya Savaşı'nda daha da ileriye gitmeye başladı. Hani Birinci Dünya Savaşı'nın içerisinde sivil e, kayıpların sayısı çok cüzi miktardaydı. Çünkü uçakların menzili azdı. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda e, İngiltere'den kalkan uçaklar e, gece İngilizler, gündüz Amerikalılar Almanya'nın her yerini vurdular. Yani bin uçak bir araya gelip formasyon oluşturup Dresden'de yangın fırtınası bile çıkardı.
Hı hı.
Doğal olarak e, savaş ve ticaret aslında teknolojinin sürekli gelişmesini sağlayan ve toplumlar arasındaki etkileşimle sürekli arttıran iki tane ana unsurdur. Biz ortaya çıktığımızdan beri bu böyle gidiyor.
Evet, evet.
Ve doğal olarak baktığınızda savaşın yöntemi tabii ki değişecektir. Nasıl? Sizin düşman ya da rakip olarak bellemiş olduğunuz ya da e, savaşma durumunuz olmasa bile belli bir ortamda hasım olarak gördüğünüzün üzerine bir başarı elde edebilmeniz, onun elindeki gücü alıp kullanmanız, inisiyatifi ele geçirmeniz için aklınıza gelebilecek her alanı olduğu gibi kullanma gibi bir zorunluluğunuz var. Ama gelmiş olduğunuz nokta asla ve asla sizi rehavete düşürmemeli. Hani on ülkenin arasındayız ama biz o ülkenin arasında kalırken aslında ilk beşin içerisine girmek için çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz buna geldik, harika oldu. Artık bundan sonra bize kimse dokunamaz diye bir şey yok. Gördük, herkes herkese dokunabiliyor. Çünkü şunu da unutmamak lazım. Küresel bir köy dedi hocam. Bütün e, sistemle bir araya geldi.
Hı hı.
Şimdi hepimize bunları sağlamakta olan şirketler de uluslararası şirketler.
Evet.
Yani doğal olarak baktığınız zaman küresel boyuttaki bir şirket öyle bir noktaya geldi ki kendi güvenlik ağı neredeyse orduya dönüşmüş vaziyette.
Küresel. Hı hı. Doğru.
Doğru.
Ve ben bundan sonra bir büyük savaş olacaksa eğer, bunun coğrafyasının nerede başlayacağını, zamanını bilemem ama emin olduğum bir şey var. Bunu başlatacak olanlar ya da bunun olmasına izin verecek olanlar siyasi liderlerden çok küresel boyuttaki şirketlerin başında bulunan yöneticiler olacak.
Yani Silikon Vadisi mi diyorsunuz?
Yani isim vermiyorum, bir sürü şey söyleyebilirim. Yani bunun içerisinde bakın, Fransa'daki bir petrol şirketi, adını vermeyeyim reklama girmesine. Bu petrol şirketi dünyanın on birinci büyük şirketi, yüz otuz ülkede faaliyet gösteriyor ve C E O'sunun söylediği bir laf Dünyadaki birçok devlet başkanından daha fazla dinleniyor.
Tabii.
Bu on birinci şirket. Ben bunun gibi size Amerika'da üç beş tane daha söylerim. Bütün enerji sektörünü kontrol altında tutar.
Evet.
Yani bu yöntem değişecektir. Bu şu anda bulunduğunuz yer. Bundan sonra geleceğiniz yer başka bir şey olacak. Belki de hiç kimseye temas etmeden insanların tamamen hayatlarını değiştirme durumunuz söz konusu olacak. Bahsettiğiniz o yazılımların ve her şeyin bir araya gelmesi.
Tabii.
Sadece ve sadece sizlerden ve dinleyenlerden bir tek şey, izleyenlerden bir tek şey rica edeceğim. bin dokuz yüz doksanda Saddam Hüseyin Kuveyt'e girdi. Ondan sonra koalisyon gücü doksan birde o büyük harekat başladı. Biz hayatımızda ilk defa bir savaşı canlı seyrettik.
Evet.
Sadece ve sadece şunu rica ediyorum kendilerinden. Ee, Amerika'nın hava saldırısını başlattığı anda nokta atış yaparak vurduğu yerler genellikle e, İran bakanlıklarıydı. Yani Savunma Bakanlığı'nı vurdu, diğerlerini vurdu. Lütfen orada İran kullanmakta olduğu bilgisayarların markasına ve nereden geldiğine baksınlar. Sene doksan bir. Sadece bunu söylüyorum.
Peki.
İstihbaratla bile ilgili çalışırken
O zaman bir Truva atı meselesi var korunmamız gereken.
Şimdi tedirgin olmaya gerek yok. Hitler bile
Ya o Truva atlarını sınırlarımız, coğrafi sınırlarımız ve siber sınırlarımıza sokmamak için ne yapacağız?
istihbarat veya güvenlik zaten kişisel kendinizde başlar. Yani öncelikle kendimiz tedbir alacağız. Bakın İkinci Dünya Savaşı'nda kullandığı veya Körfez'de kullandığı Amerikan silah araçlarını, oradaki dizel, benzinli araçları bile envanterden kaldırmamış vaziyette. Yani hala duruyor A B D'de. Bunu ne yapacaksınız dediğiniz zaman da kullanacağız diyorlar. Yani dolayısıyla bizim kendi tedbirlerimizi üretmemiz lazım. Her şeyi elektronik veya bu tip şeylere güvenerek değil ama işte yıllar önce gördüğümüz kurslarda bile savaş zaten elektromanyetik tedbirlerle başlar diye öğretilir. Dolayısıyla komuta ve muhabere de zaten en önemli ekidir. Ateş destek eki gibi. Ben eski bir topçu askeriyim. Dolayısıyla e, burada hesabı yaparken şimdi İkinci Dünya Savaşı'na bakalım. O kadar güçsüz olduğumuz dönemde bile Hitler buraya saldırmaya cesaret edebildi mi? Yani bunun şimdi biz Lübnan değiliz Seda Hanım. Yani dolayısıyla tedirgin olacağımız hiçbir şey yok.
Hı hı.
Çok güçlü bir ordumuz var. Çok güçlü bir ülkeyiz. Yani bambaşka bir yüzyıldayız ve dolayısıyla ha tedbirlerimizi alacağız. E, tedirgin tabii ki medya bu şekilde bu Pirus zaferini vay ne şey elde etti şeklinde sunarsa tüm dünyada e o zaman doğru kaybolur. Zaten doğru propagandada da ben onu, hep onu söylerim. İşte C N N International'ın verdiği doksan Harbi'ni izliyoruz. Yani ki C N N'in kuruluş felsefesi odur zaten. Kıyamet gününe kadar canlı yayındayız. Tanrım yanına geliyoruz diye bitireceğiz diyor kurucusu. Yani dolayısıyla biz bakarken olaylara propaganda üzerine doktora yaptım. Dolayısıyla bakarken o algıda strateji, kuvvet, zaman, mekanken şimdi sosyal medya dahil şu anda tamamen algı üzerine şekillenen bir şey var. Dolayısıyla o durumda kendi ve her durumda eyvah ne oldu filan, yani iletişim şebekeleri mi çökecek, işte borsa mı çökecek şey değil. Bakın hayatta kalmanın birinci şeyi önce ne olduğunu algılayabilmek, açımlayabilmek ve bu iletiyi bana niye gönderdi? Şimdi bu haberi ben niye aldım? Yani temel soruları sorarak bakarsak her gördüğümüze de doğru değil de Bununla beni ne kadar yönlendiriyor? Üç ay boyunca hangi kanalı izlerseniz, hangi program...
Yani evet, aslında soru sorarsak.
Tabii.
Yani soru sormak önemli kabul etmeden önce bence. Süremiz bitti. Çok teşekkür ediyorum.